Bugün aslında her zaman konuşulan şeylerin çok daha dışında bir şey konuşmak istiyorum.
Babamı çok yakın bir vakitte kaybettim ve onu görmeye giderken göremedim ve morgda karşılaştım.
Hayatımın en ani olayını yaşamış oldum. Ciddi anlamda sevdiklerinizin değerini bilin. Şu an yanınızda olan o insanların kıymetini tüm kalbinizle hissetmeye çalışın. Videoyu birkaç kere çektim, çok zorlandım. Bir yanım içimdekileri dökmek ve bazı insanlara farkındalık oluşturmak istedi. Bir kişi bile bunu görüp, dinleyip ve onun gerçekten kalbine geçerse şu an sevdiği insanın değerini bilmesine vesile olabilmenin mutluluğunu yaşayabilirim. Her ne kadar babamla aram iyi olsa da kişi hayatınızdan gittikten sonra çok zorlanıyorsunuz ve şu ana kadar hayatınız boyunca yaşamadığınız bir duygu yükleniyor kalbinize. Yeni bir his öğreniyorsunuz. Ne kadar zor olsa da dönüp fotoğraflarına bakıp videolarına baktığımda gülümseyebiliyorum. Hala onları görünce mutlu olabiliyorum. Bu süreç o kadar zor bir süreç ki hayatınıza devam etmek zorunda olduğunuzu bilip işinizde veya normal yaşantınızda gülümsemeye çalışırken içinizin acıması. Size şunu söylemek istiyorum. Eğer yakınınızda şu an tartıştıysanız ya da belki aranızda kötü bir şey olduysa şunu düşünün. Tamamen her şey geçici ve bu hayat gerçekten çok kısa. Ölümün bir yaşı yok, belli bir zamanı yok. Her an her şey olabilir. O yüzden anın tadını çıkarmaya, o kişinin değerini bilmeye çalışın.
Gerçekten de öyle bir his ki bu. Tüm dünyayı getirseler sadece babama sarılmayı ve onu görmeyi isterdim bir kere de olsa. Acı dönüşüyor. İnsan o acıyla yaşamayı öğreniyor. Belki de seni göremiyorum babacığım ama seni hissederek yaşamayı öğreniyorum. Şu an için gittiğini biliyorum ama sevgim dimdik bir şekilde hala duruyor. Seni Allah'a emanet ettim, kalbime ise hatıranı.